Fiorentina, Konferans Ligi'nde son olarak kendi evinde AEK'ya 1-0 kaybetti. İtalyan taraftarlar, futbolculara karşı çok öfkeliydi. Mücadelenin ardından konuşan Edin Dzeko, bize B, K gibi oynuyorsunuz ya da formayı hak etmiyorsunuz diyebilirsiniz. Ama her yanlış dokunuşta ıslıklamayın. Bu sürekli ıslıklama kimseye yardımcı olmuyor. Sadece bizi aşağı çekiyor dedi. Ligde galibiyetleri yok. Serie A'da henüz galibiyeti olmayan Fiorentina, Konferans Ligi'nde oynadığı son iki maçta da puan alamadı. İtalya Ligi'nde 12 hafta tamamlandı. Fiorentina'nın 6 beraberlik ve 6 yenilgisi var. 20 takımlı organizasyonda 6 puanla sondan ikinciler. İşler kesinlikle iyi gitmiyor. SIFTAH yapamadı. Fenerbahçe'nin kontratını uzatmadığı Edin Dzeko, bedelsiz şekilde Fiorentina'nın yolunu tutmuştu. 39 yaşındaki tecrübeli forvet, takımda yedek pozisyonunda yer alıyor. Bu sezon Serie A'da 10 maça çıktı ama sahada sadece 215 dakika kaldı. Bu kısıtlı sürede de gol veya asist katkısı sunamadı.